Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim kameramdan hiç alışık olmadığınız bir görüntüyle karşınızdayım. Arkadaşlar az önce noterden çıktım. Voge 525 DSX diye bir motosiklet satın aldık babama. Ben almadım. Babamın alacaklı olduğu bir arkadaşı vardı. Parayı ödeyememiş, ondan dolayı karşılığında bu motoru satın aldık. Arkadaşlar şu an motoru ilk kez deniyorum. Hafif de hava yağmurlu, ondan dolayı yavaş yavaş temkinli temkinli gideceğim. Zaten motor benim de değil, emanet motor. Hayatımda ilk kez touring kullanmıyorum bu arada. TCS'si varmış. Bu beni bozdu. Hemen şuradan modlara bakalım. TCS'yi nasıl kapatacağım dayı ben? S mod var, E mod var. S Sport'tur. TCS'yi kapatmam gerek. TCS'yi nereden kapayacağım dayı? Dayı TCS'yi kapamak istiyorum da ben. Basılı tutsam şuna. Kapanmadı. TCS'yi kapatabilir miyiz lütfen? Arkadaşlar kapatmalık tuş bulamadım şu an TCS'yi. Şu an hayat bitti. Hayat gerçekten bitti. Şu ikisine falan basılı tutalım. SS aldı motor. Arkadaşlar bu hayatımda sürdüğüm ilk touring motor değil. Bir kere bir komşumun BMW GS 1200'ünü denemiştim. O bayağı güzeldi. Çok kısa bir deneyimleme fırsatım olmuştu. Bunun da kısa bir deneyimleme fırsatım olacak ama olsun. Ama motor şu an böyle bir arkadaşlar taşaklı. Gerçekten şu an motosiklet sürüyorum diyorsun. Ben NK'yı sürerken öyle olmuyor. Güçlü gibi gibi. Gibi gibi. Ama çok rahat. Ama yağmur yağması kötü oldu ya. Üstümde kalın bir şeyler de yok. Üşüyorum. <laughs> Bakalım quick shifter var mı? Yok. Beklemiyordum zaten olmasını ama. 1200 GS'de o da vardı. Çok güzeldi ya. Motor 10.800'de. Arkadaşlar bu arada bu motoru satmayı düşünüyoruz. Bu videoyu yayınladığım zaman ilgilenen vesaire olursa bana ulaşabilirsiniz Instagram'dan falan. Yanıt veririm. Arkadaşlar bu arada ben kameramı satmıştım. Bir önceki videoda söyledim, izleyenler varsa bilir, izlemeyenler için de bir haber verme niteliğinde olsun. Ben kameramı sattım arkadaşlar maddi sıkıntılardan ötürü. Ama motovlog çekmeyi bile unutmuşum şu an, onu fark ettim. Ne konuşmam gerek, ne yapmam gerek pek bilmiyorum. Yeniden yakın bir vakitte kamera alacağım. Umarım her zaman olduğundan çok daha sıkı bir şekilde YouTube'a asılmayı düşünüyorum. Eskiden arkadaşlar keyif alarak yapıyordum bu işi. Son zamanlarda çok böyle şey olmuştu hani. Zoraki yapıyormuş gibi hissetmeye başlamıştım. Editleri yaparken sıkılıyordum.
Bir editi normalde hani eskiden bilgisayarın başına oturuyordum. 2-3 tane videonun editini tek seferde yapıyordum eğlene eğlene. Son zamanlarda o durum şey olmuştu. Hani bir tane video editi yapacağım diye bilgisayarın başına oturuyordum. Tamam ya yarın devam ederim diye diye böyle bir videonun editini bir ayda falan yapıyordum sıkıntıdan. Ama yeniden o eski zamanlardaki gibi olmak istiyorum artık. Biraz daha keyif alarak yapmak istiyorum. İstediğim şeyi yapmak istiyorum. Siz de arkadaşlar destek olursanız bana bu serüvenimde mutlu olurum. Aşağıdan böyle like atarsanız, desteğinizi gösterirseniz, yorum atarak falan filan arkadaşlarınızla paylaşarak mutlu olurum arkadaşlar. Yakın bir zamanda hayatımı kökten değiştirecek bir duruma gireceğim bu arada. Sizinle paylaşacağım bir sonraki videomda bunu. Umarım her şey hayırlısı olur arkadaşlar. Umarım her şey istediğim gibi olur. Hayatımda ilk kez bir şeyler için böyle gerçekten çabalayacağım, kökten değiştireceğim. Siz de zaten birebir şahidi olacaksınız bu durumun. Şu kalkıp iniyor mu acaba? Evet, kalkıp iniyor. Şunu kaldıralım. Motor güzelmiş arkadaşlar. Ben bunu çalsam mı ya? Şu an hiç NK ile eve dönesim gelmedi. Arkadaşlar bu arada benim eskiden bu kadar tutulmamdaki benim bir prime dönemim vardı. Herkesin beni tanıdığı, ettiği, videolarımı izlediği bir dönem. O zamanlarda çok haylazdım. Aptal saptal işler yapıyordum. Herkes ondan biliyordu zaten. Çoğu insan da ondan dolayı benden nefret ediyor. Hani bu o polisten kaçarken kaldırımda düşen çocuk mu falan diye tanıyorlar. Ben öyle tanınmak istemiyorum. O zamanlar çok küçüktüm. Hani yaşım, başım, aklım ermiyordu öyle işlere. Aptal saptal kendimi böyle kötü tanıtacak videolarla tanındım. Pişmanım ondan. Hani bu zamanlarda da artık kendim böyle hani kendimi riske sokmayacak ama sizin de izlemekten zevk alacağınız şeyler çekmek istiyorum size. Hani polisten kaçmak değil de mesela neyden zevk alırsınız <laughs> arkadaşlar? Bana onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü artık o işler benlik değil arkadaşlar. Gerçekten benlik değil. Yaşlandık yani. Niye öyle şeyler yapalım? Keşke motorda elcik ısıtma olsa. Belki vardır ama bilmiyoruz işte. TCS olmasa bir de çok güzel olacak da. Bakın direkt gaz açtığım gibi TCS devreye giriyor. Motor fena değil gibi ya güç olarak, bilemedim. Ben direkt eve gideyim şu taraftan ya. Beklemeyeceğim. Hava yağmurlu baba, evde buluşuruz. Motor güçlüymüş lan. Fena değil. Hava yağmurlu ya, sarıyor lastikler. Aha biri kaza yaptı. Biri kaza yaptı. Aman abim, aman abim, aman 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 aman. Aman aman aman. İşte yağmurlu havada TCS'nin önemini görmüş olduk arkadaşlar sanırım. Ay. İyi misin abi?
Ay. Abinin dizi gitti sanırım. Neyse biz gidelim, babam geldi. Bizlik bir şey yok. Abi düştü. Biz de kaçalım çünkü zaten çok fazla yoğunluk var. Daha da fazla yoğunluk yapmayalım. Devam et dayı. Bu ABS tuşuymuş bu arada. Basılı tutunca ABS'nin mi sönmesi gerek? Evet, ABS iptal oldu. Yere basılı tutalım, ABS devreye girsin. Girsin ABS, sessiz olmaz. TCS tuşu yok mu dayıcım? Evet, bu da TCS'ymiş. Bakalım. TCS şimdi iptal oldu. Lan 2 saattir arıyorum, bulamadım. Eve geldik, şimdi buldum. Arkadaşlar ben de motoru şöyle göstereyim. Böyle biraz ata benzeyen tasarımı var. Klasik touring işte, bildiğiniz gibi. Güzel ya touring motor. Yaşlanınca falan sarabilir aslında. Çünkü rahat, gerçekten rahat. Harbici güzel motor ve hani trafikte farkındalığın daha fazla. Evet arkadaşlar, videoya devam edelim. Birazcık akşam oldu. Arkadaşlar babamdan aldım motoru. Burada ne yazıyor? Çocuğun... Şundan dolayı açmak istedim arkadaşlar. İlk kez böyle bir şey gördüm. Önümüzdeki kurye arkadaş arkasına bir şey yazmış. Birazcık onu takip edelim. Yakalayamıyoruz. Emanet motor diye hiç riske atmıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyorum. İçim bir çocuk. Çocuğun mu diyordu? Görmedim arkadaşlar. Benim gözler de bozuk. Göremiyorum o kadar net. Kameraya zaten hiç çıkmamıştı. Direkt okuyayım diyecektim de size. Olmadı. Uf arkadaşlar, hava da deli soğuk. Eve gidiyorum şimdi. En azından motor satılana kadar birazcık kullanayım. Ben de bir deneyeyim dedim touring. Bir kurye bekler mi? Bekledi. Hikaye, evet. Sona erdi mi? Sona erdi. Pre. Onu ayarlıyor galiba. Hikaye sona erdi yazıyor. Abi senin mi hikayen sona erdi yoksa bu arkadaki yazının mı hikayesi sona erdi? Ben senden değil bizden vazgeçtim. Ah be abim ah.
Seni de mi üzdüler? Seni de mi üzdüler?
Lan bir daha söylesene be, anlamadım dediğini.
Seni de mi üzdüler diyorum.
İncittiler be.
Bizi de incittiler. <laughs> Eyvallah. Onu da incitmişler arkadaşlar. Burası ıslak, bir de buranın asfaltı da kötü. Yavaş yavaş dönelim de. Lan yolda ne var? Poşetmiş. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha önceden de söylediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Bu aralar çünkü YouTube'a yeniden asılmak istiyorum. Size güzel içerikler çıkarmak istiyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bence seyir zevki olarak fena olmayan bir video olmuş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çekerken normalde ben de son zamanlarda sıkılıyordum videoları çekerken. Ama şu an hani pek sıkılmadım. Bence güzel olmuştur. Umarım editlemesi de sıkmaz. Arkadaşlar bu arada son olarak şunu da eklemek istiyorum. Bu tarz motorlar da aslında benim ön yargımla çok kötü diye düşünüyordum bu tarz motorları. Ama şu an bir gün kullandıktan sonra aşırı rahat, aşırı keyifli olduğuna kanaat getirdim. Yani şu an aklımda deli düşünceler. Sonraki motorum bu tarz böyle bir touring mi olsa acaba? Ellerim donuyor. Çok soğuk. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.